Şimdi size 14 Mart 1980 tarihli kısacık bir mektup okuyacağım. Siz bu mektubu okurken Zeki Müren'in sesini hayal edebilirsiniz. Canım anneciğim, Paris'te bir klinikteyim. Biraz sonra 8 saat sürebilecek bir ameliyata gireceğim. Her şey biz insanlar için. Şayet uyanmazsam 25 yıllık sanat hayatımda yüce halkımın bana layık gördüğü tüm maddi varlığımla bir Müren Vakfı kurmanızı ve bu vakfın yoksul insanlara şifa verecek yollarda kullanılmasını kesinlikle istiyorum. Öperim. Sanatçılar halka karşı tribüne oynayabilirler. Yani tevazu görüntüsü içinde olabilirler zaman zaman ama kişisel mektuplar zamanın delilidir. İnsanlar her zaman kendilerine ve çoğunlukla da başka insanlara yalan söylerler. Ama üslup asla. Efsaneleri efsane yapan da budur, insanı insan yapan da.